1944 yılının baharında Avrupa haritası sanki görünmez eller tarafından yeniden çiziliyordu. Savaşın gidişatı artık tek bir yanlış raporla, geç kalmış bir emirle ya da hatalı bir istihbarat notuyla tamamen değişebilecek kadar kırılgan hale gelmişti. Hitler, müttefiklerin Fransa'ya nereden çıkartma yapacağını hala anlayamamış, generaller birbirine zıt raporlar sunmuş, Alman istihbaratı ise sisler içinde yolunu kaybetmiş gibiydi. Herkes bir şey söylüyor ama kimse gerçeği göremiyordu. Ve tam o sırada tarihin en tuhaf ama en etkili savaş hilesi başlatıldı. Bu operasyonun adı Fortitude idi. Ama gerçekte bu bir askeri plan değil, dev bir tiyatroydu. Çünkü müttefikler Hitler'in gözlerinin içine baka baka ona var olmayan bir orduyu gerçekmiş gibi gösterdi. Üstelik General Patton'ın komuta ettiği sahte bir ordu. Bu orduyu gökyüzünden izlediğinizde yüzlerce tank dizilmiş gibi görünüyordu. Haritalarda çizilmiş konumları vardı. Kamuflajlı hangarlarda bekleyen uçaklar görülüyordu. Kamyonlar hareket ediyor, birlikler güya eğitim yapıyor, telsizler durmadan konuşuyordu. Casuslar mesajlar gönderiyor, İngiliz istihbaratı sahte raporlar yayıyordu. Kısacası dışarıdan bakan herkes için bu ordu son derece gerçekti. Ama gerçek şu. Bu ordunun tankları plastikti. Topçuları tahtadandı. Uçakları kontrplaktı. Askerleri ise hiç yoktu. Sahte tanklar gizlice kamyonla taşınıyor ve birkaç dakikada şişirilip hazır hale getiriliyordu. Maket uçaklar bir günde kuruluyor, ertesi gün başka bir payka taşınıyordu. Hatta makineli tüfek mevzileri bile kumaş ve tahta parçalarından yapılmıştı. Yüzlerce sahte lastik izi toprağa basılıyor. Alman keşif uçakları her uçtuğunda bu hareketlilik kaydediliyordu. Alman ajanları ise ustaca yönlendirilen sahte radyo konuşmalarını rapor edip Berlin'e gönderiyordu. Sonuç? Hitler bu oyuna tamamen inandı. Çünkü müttefikler yalnızca maket yapmamış, Alman istihbaratının tüm zaaflarını kullanarak kusursuz bir illüzyon kurmuştu. En önemlisi de tüm bu sahte birliklerin başına Patton'ın adını yazmalarıydı. Hitler için Patton, müttefiklerin en agresif ve en tehlikeli komutanıydı. O neredeyse gerçek saldırı orada olurdu. Ve böylece Normandiya çıkarması yapılırken Alman ordusunun en kuvvetli birlikleri hala Calais kıyılarında asla gelmeyecek bir saldırıyı bekliyordu. Tarihin akışını değiştiren de işte bu gecikme oldu. Bu hikaye bir ordunun gerçek gücüyle değil, zekayla, illüzyonla, sahte tanklarla kazanılan bir savaşın hikayesidir. Fortitude, modern savaş tarihinde eşine rastlanmayan bir plan olarak hala ders olarak okutuluyor. Çünkü bazen savaş alanında en güçlü silah kurşun değil, rakibin zihnine ekilen küçük bir şüphe olur.
Şimdi hikayenin kapısını araladık. Asıl şaşırtıcı detaylar bu dev illüzyonun Almanları nasıl yanılttığını gördükçe ortaya çıkacak. Bunun devamı gerçekten aklını karıştıracak. Sen olsan hangi taktiği kullanılırdın? Yorumlarda belirtmeyi unutma.
Fortitude operasyonu ilk bakışta bir maket oyununa benziyordu. Ama gerçekte müttefikler tarihe geçecek bir zihin kontrolü yürütüyordu. Ve bu illüzyonun Alman tarafında yarattığı ilk büyük kırılma 1944 yılının Mart ayında yaşandı. İngiliz radarları Alman keşif uçaklarının Normandiya bölgesine değil, ısrarla Calais'e doğru uçuşlar yaptığını kaydetmeye başladı. Bu durum müttefiklerin eline altın değerinde bir bilgi veriyordu. Hitler hala saldırının Calais'den geleceğine inanıyordu. Ama bu yalnızca bir başlangıçtı. Asıl şok edici olan, Alman Yüksek Komutanlığı'nın gözünün önündeki tüm işaretlere rağmen sahte ordunun gerçek olduğuna dair hazırladığı ayrıntılı raporlardı. Berlin'e gönderilen belgelerde Patton'ın komuta ettiği sözde ordu, tugayları, panzer karşıtı birimleri, uçak filoları ve topçu bataryalarıyla birlikte harita üzerinde çiziliyor, fotoğraflar eşliğinde sunuluyordu. Bu fotoğrafların neredeyse tamamı maketti. Ancak Alman subayları, özellikle panzer birliklerini yöneten komutanlar, bu sahte tankları farklı açılardan çekilmiş fotoğraflarla görünce büyük bir tehditle karşı karşıya olduklarına inanıyordu. Çünkü maket tanklar o kadar detaylı yapılmıştı ki düşman pilotları bile hareketsiz bekleyen bir zırhlı tugayı olarak raporluyordu. İşin en inanılması güç noktası ise şuydu. Kalp atışı bile olmayan, teneke ve kumaştan yapılmış bu sahte tanklar Alman ordusunu haftalarca yerinden kıpırdatmadı. Hatta bazı Alman generalleri bu sahte tankların sayısının giderek arttığını düşündü. Oysa müttefikler aynı tankları bir gecede söküp başka bir noktaya taşıyor, ertesi gün Alman pilotları yeni bir tehdit gördüğünü sanıyordu. Bu, modern tarihin en sessiz ve en etkili askeri sahtekarlığıydı. İngiliz istihbaratı oyunu daha da ileri götürdü. Alman casusları yıllardır İngiltere içinde çalışıyordu. Fakat müttefikler bu casusların çoğunu çoktan yakalamış, daha da önemlisi çift taraflı ajan haline getirmişti. Böylece Almanların en güvendiği casuslar bile Berlin'e sahte bilgiler gönderiyor, Patton'ın orduyu Calais çıkarması için hazırladığını raporluyordu. Bu raporlar Hitler'in eline ulaştığında karar kesinleşti. Gerçek saldırı Calais'den gelecekti. Normandiya'daki birliklerse ikinci plandaki ufak birliklerdi. Bu hatalı düşünce çıkarmanın kaderini belirleyen en kritik dönemeç oldu. Çünkü müttefikler Normandiya sahillerine doğru yola çıkarken Alman ordusunun en güçlü tank birlikleri hala Calais'de sahte ordunun gölgesini izliyordu. Aslında bu, tarihin acımasız bir şekilde gösterdiği bir şeydi. Bazen bir komutanın zaafları tüm bir milletin kaderini belirleyebilir. Hitler'in en büyük zaafı ise Patton fobisiydi. Ona göre Patton neredeyse savaşın en büyük hamlesi oradan gelirdi. Ve müttefikler tam da bu zaafı oynadı. Şimdi hikayenin kırılma anına yaklaşıyoruz. Fortitude'un gölgeleri.
Normandiya çıkarmasının üzerine düşmek üzere. Alman generaller sahte tankların gerçekte ne olduğunu anlamak için artık çok geç kalmıştı. Hikayenin asıl şok eden kısmı bir sonraki bölümde geliyor. Videoyu beğenmeyi unutma. Fortitude'un nasıl bu kadar kusursuz işlediğini anlamak için biraz geriye gitmek gerekiyor. Çünkü bu büyük aldatmacanın temelinde yalnızca maket tanklar ya da şişme kamyonlar yoktu. Asıl güç, savaşın görünmeyen kahramanları olan istihbarat subayları, sahte mesaj uzmanları ve psikolojik harp ekipleriydi. Ve bu ekip Fortitude'dan aylar önce tek bir soruya odaklanmıştı. Hitler neye inanmak ister? Bu sorunun cevabı bütün savaş boyunca Alman ordusunun aldığı en yanlış kararın ipuçlarını taşıyordu. Hikayenin merkezinde sahnenin görünmeyen başrolü olarak İngiliz istihbaratının başındaki isim Sir John Bevan vardı. Bevan, savaşı yalnızca silahlarla değil, zihin kontrolüyle kazanabileceğine inanan bir adamdı. Ona göre düşmana bir ordunun varlığını göstermek yerine düşmanın bunu kendi aklıyla kabul etmesini sağlamak çok daha güçlü bir taktiktir. Bu filozofi Fortitude'un ruhunu oluşturdu. Bu noktada devreye bir başka karakter giriyor. General George S. Patton. Patton, müttefiklerin en agresif, en öngörülemez ve en korkulan komutanıydı. Alman istihbaratı sürekli Patton'ın nerede olduğunu takip ediyor, hareketlerini analiz ediyor, hatta onun gelecekteki hamlelerini bile tahmin etmeye çalışıyordu. Çünkü Hitler'e göre Patton, Normandiya yerine Calais'e yapılacak muhtemel saldırıyı yönetecek tek komutandı. Müttefikler bunu çok iyi biliyordu ve sahte ordunun başına Patton'ın adını yazmak belki de savaşın kaderini belirleyen en kritik psikolojik hamle oldu. Patton, gerçekte Normandiya çıkarmasında aktif rol almayacaktı. Ancak görünürde dev bir orduyu komuta ediyor gibi gösterilecekti. Avrupa'daki Alman casuslarının çoğu Bevan tarafından kontrol edildiği için hepsi Berlin'e aynı yönde bilgi aktarıyordu. Patton büyük bir saldırı hazırlıyor. Konum Calais. Bu sahte raporlar o kadar detaylıydı ki sahte ordunun sözde tankları için yakıt istatistikleri bile yazılıyordu. Hatta fake birliklerin içindeki subayların isimleri bile uydurulmuştu. Radyo mesajları günün belirli saatlerinde yapılıyor, birliğin eğitim atışları düzenleniyor, hatta gece konvoy ışıkları bile gösteri amaçlı yakılıyordu. Tüm bunların ortasında Alman ordusunun içinde şüphelenen subaylar da vardı. Bazıları maket tankların gölgelerinin fotoğraflarla tam olarak örtüşmediğini söylüyor, bazıları ise Patton'un bu kadar açık bir hazırlık yapmasının mantıksız olduğunu düşünüyordu. Ancak bu itirazlar Berlin'e ulaşamıyordu. Çünkü savaşın son 2 yılında Alman ordusu içindeki fikir ayrılıkları artık bastırılıyor, Hitler'in görmek istediği raporlar öne çıkarılıyordu. Sonuç olarak gerçek tehlike Normandiya yerine hala Calais'de sanılıyordu.
Bu bölümde görüyoruz ki Fortitude yalnızca askeri bir oyun değil. İnsan psikolojisinin, korkuların, zaafların ve yanlış inançların bir araya geldiği dev bir illüzyondu. Patton gibi bir figürün gölgesi bile sahte tanklardan çok daha etkili bir silaha dönüşmüştü. Ve şimdi, Normandiya çıkarmasına dakikalar kalırken Alman ordusu hala yanlış kıyıyı izlemekle meşguldü. Asıl çöküşün başlangıcı işte bu noktada başladı. Hikaye giderek derinleşiyor. Kaçırmamak için abone olmayı unutma. Haziran 1944'te Fortitude artık sadece sahte bir ordu değildi. Alman komutanlarının zihinlerinde yaşayan bir korkuydu. Her gün İngiliz kanalı boyunca hareketlilik olduğuna dair yeni raporlar Berlin'e akıyordu. Keşif uçakları, sahte tankların yanında güya yeni hangarlar, taze lastik izleri ve genişleyen bir lojistik ağ gözlemlediğini bildiriyordu. Oysa bunların çoğu müttefiklerin toprağa attığı sahte izler, geceleri kamyonlarla taşınıp sabahları yeni konumlara kurdukları şişme tanklardı. Gerçekte Normandiya çıkarması için hazırlanan asıl ordu sessizce Güney İngiltere'de toplanırken Alman ordusu tüm dikkatini bir hayalet tehdide çevirmişti. Berlin'deki haritalar Calais'in kırmızı alarm bölgesiyle kaplıydı. Hitler'in emirleri açık ve tartışılmazdı. Patton'ın ordusu gelmeden hiçbir panzer hareket etmeyecek. Bu emir savaşın en kritik hatasıydı. Normandiya kıyılarındaki Alman birlikleri daha zayıf ve daha dağınıktı. Üstelik sahil savunması Rommel'in aylar önce uyardığı şekilde güçlendirilmemişti. Rommel, Hitler'e defalarca rapor göndermiş, saldırı Normandiya'dan da gelebilir, Calais'e çok fazla odaklanıyoruz, demişti. Ancak raporlar ya geciktirildi ya da Hitler'in görmek istemediği için kenara itildi. Ve tam bu sırada beklenmedik bir gelişme oldu. Alman istihbaratı Normandiya bölgesinde küçük çaplı bir hareketlilik fark etti. Bazı komutanlar bir şeylerin ters gittiğini anlamış ve rapor hazırlamıştı. Ancak bu rapor en üst düzeye ulaşana kadar günler kayboldu. Sebep mi? Çünkü merkeze gönderilen her rapor, Patton'ın ordusu kaleden saldıracak düşüncesiyle çelişiyordu. Yani sistem gerçeği otomatik olarak reddediyordu. Müttefiklerse gerilimi en üst seviyeye çıkarmıştı. Çıkarmadan günler önce Fortitude'un radyo ağları hareketliliği artırdı. Sahte birlikler güya gece eğitimleri yapıyor, dev tank konvoyları güya kale yönünde ilerliyordu. Alman casuslarının tüm raporları aynı şeyi söylüyordu. Hazırlıklar kalede yoğunlaştı. Bu noktada Berlin'deki hava tamamen sisli bir umutsuzlukla karışıktı. Komutanların bazıları Normandiya ihtimalinden korkuyor, diğerleri ise Patton'ı esas tehdit olarak gördüğü için tüm zırhlı birlikleri bekletmeye devam ediyordu.
Hitler, kendi yarattığı bu yanılsamanın içinde gerçek saldırının nereden geleceğini ayırt edemez hale gelmişti. 6 Haziran sabahı binlerce çıkarma gemisi Normandiya sahillerine yaklaşırken hala Almanya'nın en güçlü panzer birliklerinin büyük bölümü Calais'de, sahte tankların gölgesinde bekliyordu. Fortitude'un en kritik başarısı işte o saatlerde ortaya çıktı. Hitler'e ulaşan ilk rapor, çıkarmanın aldatıcı bir operasyon olduğu yönündeydi. Yani Normandiya gerçek saldırı değil, Patton'ın geleceği büyük Calais saldırısı için bir dikkat dağıtmaydı. Bu bir yanılgıydı ama çok ölümcül bir yanılgı. Gerçek çıkarmaya karşı koyabilecek tanklar Normandiya'ya ulaşana kadar müttefikler sahili çoktan tutmuş, ileri hatları kurmuş ve Alman savunmasının belini kırmıştı. Fortitude'un gölgesi Normandiya'nın gerçekliği üzerine çöken kara bir sis haline geldi ve artık geri dönüş yoktu. Tehlike büyüyor, Alman ordusu hatalarını çok geç fark ediyordu. Hikayenin kırılma noktası geliyor. Devamı için abone olmayı unutma. Normandiya çıkarmasının ilk saatleri tarihin en gürültülü, en kaotik ve en kanlı sahnelerinden biriydi. Müttefik bombardıman uçakları gökyüzünü tamamen kaplamışken çıkarma tekneleri kıyıya yaklaşan bir çelik seli andırıyordu. Alman sahil birlikleri ara ara güçlü direniş gösteriyor olsa da savaşın kaderi aslında çok daha uzakta belirleniyordu. Calais kıyılarında sahte tankların gölgesinde hareketsiz bekleyen Alman panzerleri tarafından. Tam bu esnada Berlin'e arka arkaya raporlar gelmeye başladı. Normandiya kıyılarında büyük bir çıkarma vardı. Ancak bazı generaller hala bunun bir aldatmaca olduğuna inanıyordu. Çünkü Fortitude o kadar ustalıkla yürütülmüştü ki gerçek saldırı gerçekleşirken bile Alman komutanlarının zihninde tek bir soru dolaşıyordu. Patton nerede? Bu soru savaşın kırılma anını oluşturdu. Hitler kendi ordusunu felce uğratan emri verdi. Hiçbir zırhlı birlik Normandiya'ya hareket etmeyecek. Gerçek saldırı Calais'den gelecek. Bu emir Normandiya'daki birliklerin kaderini mühürleyen andı. Saatler ilerledikçe sahile çıkan müttefik asker sayısı 10 binleri buldu. Ağır toplarla desteklenen birlikler içerilere doğru ilerlerken Alman komutanları sahadan çığlık çığlığa yardım çağrıları alıyordu. Ancak bu çağrılar Berlin'deki masalarda sabredin notuyla karşılanıyor, panzer birlikleri hala hayalet bir ordunun saldırısını bekliyordu. Tam bu sırada bir Alman keşif pilotu bir rapor gönderdi. Görüntülerde yüzlerce tankın Calais civarında konuşlandığı görülüyordu. Oysa pilotun fark etmediği bir şey vardı. Bu tankların bazıları rüzgarda hafifçe sallanıyordu. Çünkü hepsi şişmeydi. Ama yukarıdan bakıldığında bu ayrıntı seçilememişti ve rapor gerçekmiş gibi Berlin'e ulaştı. İşte bu rapor Hitler'in kararını güvenceye alan son darbeydi.
Normandiya kıyıları günler içinde genişledi. Müttefik hatları güçlendi, köprü başları kurulup tanklar sahile indirildi. Almanlar artık saldırıyı püskürtme şansını kaybetmişti. Rommel, generallerden biri olarak çılgına dönmüş ve Normandiya'ya hemen panzer göndermezsek savaş biter diye rapor yazmıştı. Ancak bu rapor krizin ortasında yine gecikti. Müttefik istihbaratı ise Fortitude'un etkisini ölçmek için çeşitli kaynakları takip ediyordu. Alman telsiz konuşmalarından gelen bilgiler herkesi şaşırttı. Hitler hala Normandiya'yı bir tuzak, Calais'i ise gerçek hedef sanıyordu. Yani müttefikler Normandiya'da ilerlerken Almanya'nın en güçlü panzer birlikleri hala maket ordunun karşısında bekliyordu. Günler sonra Berlin nihayet hatasını fark etti. Patton hiç gelmeyecekti. Calais'de tek bir gerçek tank yoktu. Alman ordusu haftalar boyunca teneke, plastik ve kumaş parçalarından ibaret bir hayalet orduyu izlemişti. Fortitude'un asıl zaferi bu farkındalık anında ortaya çıktı. Çünkü savaş yalnızca silahla değil, algı, korku ve yanlış bilgiyle de kazanılıyordu. Alman ordusu o gün tarihin belki de en büyük askeri yanılgılarından birine düşmüştü. Normandiya'nın kaderi o maket tankların gölgesinde çoktan belirlenmişti. Savaşın bu kırılma anı müttefiklerin Avrupa'da ilerlemesinin önünü açtı ve Almanya'nın çöküşünü hızlandırdı. Tarih bazen tek bir kurşun atmadan kazanılır. Fortitude bunun en büyük kanıtıdır. Birazdan final bölümüne geçiyoruz. Kaçırmamak için abone olmayı unutma.
Normandiya'nın kaderi belirlenip müttefikler sahile tamamen yerleştiğinde Fortitude operasyonu artık bir askeri plan olmaktan çıkmış, tarihin en büyük zihin oyunlarından birine dönüşmüştü. Alman komutanlarının günler sonra Berlin'e gönderdiği raporlar geç kalmış pişmanlıklarla doluydu. Panzer birliklerinin Calais'de neden haftalarca bekletildiği sorgulanıyor, keşif raporlarının neden yanlış değerlendirildiği tartışılıyor, fakat hiçbir şey artık değiştirilemiyordu. Çünkü savaşta zaman en değerli silahlardan biridir ve Fortitude Alman ordusunun zamanını sessizce çalmıştı. Çıkarmadan tam 2 hafta sonra Berlin'e ulaşan bir istihbarat raporu, sahte tankların gerçek olmadığını nihayet ortaya çıkardı. Raporda, Calais bölgesindeki sözde tankların çoğunun üstten bakıldığında ışık ve gölge hatalarına sahip olduğu, bazılarının rüzgarda kıpırdadığı, hatta gece çekilen bazı fotoğraflarda tank gövdelerinin görünmediği yazıyordu. Bu raporu gören bir generalin söylediği cümle tarihe geçti. Bizi bir ordu yenmedi, bir fikir yendi.
Fortitude tam olarak buydu. Bir fikir, bir zihin tuzağı. Bir ordunun gerçeğe değil, kendi korkularına inanmasını sağlayan bir ayna. Hitler, Patton'un adını duyduğunda nasıl refleks gösteriyorsa, Alman ordusu da bu hayalet tehdidin karşısında aynı refleksi verdi. Gerçek saldırı kıyıya yaklaşırken en güçlü birlikler bir yanılsamanın önünde nöbet tutuyordu. Bu hatanın bedeli ağır oldu. Normandiya düştü. Kuzey Fransa düştü. Ardından müttefikler aylar içinde Paris'e giriş yaptı. Savaşın sonu artık görünür hale geldi. İngiliz istihbarat subayları daha sonra Fortitude'un arşiv belgelerini incelediklerinde operasyonun başarı oranı tarihte eşi benzeri olmayan bir aldatma olarak kaydedildi. Çünkü bu operasyon karşı tarafa tek bir kurşun atmadan cephe değiştirtmiş, gerçek saldırıyı görünmez kılmış ve bir imparatorluğun çöküş sürecini hızlandırmıştı. Fortitude'un başarısı bugün askeri akademilerde, istihbarat okullarında ve savaş psikolojisi derslerinde hala okutuluyor. Çünkü savaşın görünmeyen yüzü bazen tanklardan, toplardan ve uçaklardan çok daha güçlüdür. Bazen bir savaş, kağıttan bir orduyla bile kazanılabilir. Yeter ki düşmanın zihin haritası doğru noktadan kırılabilsin. Ve bu hikayenin sonunda asıl ders şu: Gerçek güç bazen sahip olduğun şeylerde değil, karşındakinin inandığı şeylerde saklıdır. Fortitude tam da bunu kanıtladı. Artık geriye dönüp baktığımızda binlerce maket tankın, onlarca sahte hangarın ve yüzlerce sahte radyo mesajının nasıl bir kıtayı özgürleştirdiğini daha net görebiliyoruz. Bu sadece bir taktik değildi. Tarihin yönünü değiştiren sessiz bir devrimdi. Eğer bu tarz gerçek savaş hikayelerinin bilinmeyen yönlerini merak ediyorsan, abone olmayı ve bir sonraki videoya geçmeden önce yorumlarda hangi operasyonu görmek istediğini yazmayı unutma. Bu destek yeni videoların gelmesini hızlandırıyor.